Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. O projeler gerçekleşmeye yakın olduğunda inşallah müjdeler vereceğiz. Ki aracın ciddi ihracat başarılarına da imza atacağını düşünüyorum dedi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, kara birlikleri için sıcak çatışmalarda en kritik zamanın ilk temas anı olduğunu söyledi. En fazla ateş etme ihtiyacının duyulduğu ilk temasta, standart olarak kullanılan 5, 56x45 mm şarjörlerde bulunan 30 mermi yetersiz kaldığında en hızlı şekilde ikinci şarjörün takılmasının hayati önemde olduğunu belirten Demir, birçok özel birlikte şarjör değiştirme süresinin kısaltılmasına yönelik uzun süren eğitimler verildiğini bildirdi. Demir, süreyi kısaltmak için diğer bir uygulamanın ise şarjörlerin birbirine tutturulması olduğunu ancak her iki durumda da zaman kaybının kaçınılmaz olduğunu dile getirdi. İsmail Demir, kahramanlarımızın ihtiyaçlarını en küçük ayrıntısına kadar karşılamak için çalışmalarımız sürüyor. Dünyada sadece iki gelişmiş ülke ordusu için üretilen 60'lı yüksek kapasiteli şarjörü yerli ve milli imkanlarla üreterek güvenlik güçlerimizin kullanımına sunduk, dedi. Yüksek kapasiteli şarjör, 60 adet 5, 56x45 mm mühimmat kapasitesine sahip bulunuyor. Halen ayrı ayrı şarjörlerle kullanılabilen MPT, 55, KCR, 556, SG, 516, M4, M16 ve AR-15 gibi farklı silahların tamamıyla %100 uyumlu şekilde tasarlanan şarjörün bu özelliğiyle dünyada benzeri bulunmuyor. 60 merminin kesintisiz olarak hedefe gönderilmesine olanak veren şarjör. Çatışma sırasında şarjör değiştirirken kaybedilen zamanı sıfıra indiriyor. Personelin taşıdığı şarjör sayısı azaltılarak rahat ve konforlu hareket etmesi sağlanıyor. Şarjör, yüksek mukavemetli kompozit malzeme sayesinde girdiği tüm askeri çevresel koşul testlerini başarıyla geçti. Kenarında bulunan pencereler sayesinde şarjörde kalan mermi miktarı her zaman kontrol edilebiliyor. Şarjör, 60 adet mermi dahil toplam 1 kilogram ağırlığında bulunuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterindeki zırhlı muharebe araçlarına yakın zamanda özel operasyonlar aracı eklenecek. FNSS ile Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında imzalanan 6x6 mayına karşı korumalı araç tedariki projesi kapsamında geliştirilen Pars 4 6x6 özel operasyonlar aracı, özel operasyonlara yönelik ateş kabiliyeti, el yapımı patlayıcıya karşı etkin koruması, yüksek mayın ve balistik koruma içeren BK altyapısı, yeni teknoloji ürünü görev donanımları ile tasarlandı. Milli imkanlarla FNSS tarafından tasarlanıp geliştirilen araç, özgün modüler bir zırh yapısına sahip.
Entegre el yapımı patlayıcıya kiti ve kullanıcı tarafından kolayca sökülüp takılabilen RPG ağı, aracın pasif koruma unsurlarını tamamlıyor. 2019 yılında başlayan MKKA projesinde, aracın mayın, el yapımı patlayıcıya ve balistik testlerinin tamamı kullanıcıyla birlikte, FNSS tesislerinde, Türk Silahlı Kuvvetleri tatbikat sahaları ve uluslararası akredite test merkezlerinde gerçekleştirildi. Araç, BK standartlarında tanımlanan yüksek seviye mayın tehditlerinin yanı sıra el yapımı patlayıcıya ve tüm yönlerden gelecek balistik tehditlere karşı test edildi. Süpersonik seslere duyarlı ve silah kuleleriyle entegre akustik uyarı sistemi, aktif karıştırma, köreltme sistemi, 360 derece çift kullanıcılı sis havanları ve kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer sistemi de aktif koruma unsurları olarak araç üzerinde yer alıyor. Özel operasyonların taktik ihtiyaçları doğrultusunda, konseptiyle birlikte özgün olarak oluşturulan Pars 4 6x6 özel operasyonlar aracında yine FNSS tarafından geliştirilen 2 adet bağımsız sancak uzaktan komutalı silah sistemi yer alıyor. İhtiyaç halinde kullanıcı tarafından silahı kolayca değiştirilebilen kulelerde, 3 ayrı silah tipi 7,62 mm, 12,7 mm makineli tüfek ile 40 mm otomatik bomba atar kullanılabiliyor. Araç, çepeçevre etrafından veya yüksek noktalardan, eş zamanlı olarak farklı yönlerde belirecek tehditlere karşı gözetleme ve iki kat etkili ateş gücü imkanı sağlıyor. Araçların görev donanımı, tek araç seviyesinde ve birlik bütünlüğü içinde, astüst unsurlar arasında eş zamanlı, emniyetli ve kesintisiz iletişim, yüksek durumsal farkındalık, etkin komuta kontrol yeteneği içerecek şekilde yüksek teknoloji sistemler içeriyor. Güçlü motoru, 7 ileri, 2 geri vitesli transmisyonu ile sınıfının en güçlü ve atak güç grubuna sahip araç, aynı zamanda yükseklik ayarlı bağımsız süspansiyonu ile farklı arazi ve yol koşullarında en iyi yol tutuşunu sağlıyor. Tüm tekerlerden tahrikli sürüş ve ön arka akstan dönüş sistemine sahip Pars 4 6x6, sınıfındaki en düşük dönüş çapı ile meskun mahalde yüksek manevra yeteneğini içinde barındırıyor. Envantere girmeden önce tamamlanması gereken zorlu testlerin ardından projede son aşamaya gelinecek ve Pars 4 6x6 özel operasyonlar aracı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeni aracı, çok sayıda uluslararası katılımcının da yer alacağı İDEF 2021'de ilk kez sergilenecek. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, insansız sistemler alanında sayılı ülkenin üzerinde çalıştığı bir kabiliyeti daha yerli milli olarak geliştirdiklerini söyledi. Demir, insansız deniz araçlarına sürü yeteneğinin kazandırılması, otonomi ve çeşitli görevlerin icrasını hedeflediğimiz Sürü İDEA projemizde ilk aşamayı tamamladık, devamı gelecek dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.